<gasps> Niye nefes aldım ki? Sanki dalış yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaçış oyunları oynayacağız. Yine geçen sefer oynamıştık başarısızlar. Bu sefer kendi I Q'mu zorlayacağım. Bu sefer başaksız çözmeye çalışacağım. Bence bence bunu yapabilirim. Ben o kadar zeki olduğumu düşünüyorum. Benim o kadar zeki olmadığımı düşünenler bugün nasibini alacaklar. Havalı bir laf soktum. Beni alkışlayın. Kimse beni alkışlamadığı için kendime alkış efekti koyup mutlu oluyorum. <laughs> Alkış. Neyse. Hadi oyunumuza başlayalım. Burası bizim hapishane hücremiz. Küçük bir hapishane hücresindeyiz. Ne var? Ampul var, kapı var. Kapının arkasında da güvenlik odası var. Başka bir şey yok. Kapısı birazcık açık. Ee, lamba var. Lambayı açıp kapatabiliyoruz. Çok güzel. Lambayı severim. Başka tuvaletimiz var. Sifonu çekiyoruz. Yii, flush flush. Çok çekersek ne olur acaba? Yoo, girdap. Aa! Tuvaleti patlattım. Neyse. Duvarda bir çizik var. Delik var. Ya ben nasıl çıkacağım buradan? Burada bir yatak var. Günleri saymışım. Hmm, güzel. Başka yatağı. Ah, battaniyeyi aldık. Yatağın altında bir şey var mı? Yok. Nasıl kaçacağım? Battaniyeyle bir şey yapmam gerekiyor. Neyse dur bakalım. Saat var. Be birkaç saat beklemek ister misin diyor. Yok, beklemeyeceğim şu anda. Devam edelim. Battaniyeyi şuraya kapatsam. Işığı aç, kapat, bir şey olmuyor. Hmm, birazcık bekleyelim o zaman. Birkaç saat bekleyelim. Hadi bekleyelim. Ne oldu? O, bana yemek getirmişler. O, çatalı aldım yemeği yiyip. Çok güzel. <laughs> Merhabalar. Tabağı da alalım. Tamam. Birkaç saat daha bekleyelim. Akşam oldu. Bir yemek daha. Bir çatal daha. Çok güzel çatallar. Peki bu çatallarla ne yapacağım? Aa, çatalları birleştirip uzun bir çatal yaptım. Çok güzel. Ne yapacağım uzun çatalla? Uzun çatal kılı-, kılıç, kılıç mı yapıyorum ben? Kılıç mı yapıyorum? Biraz daha bekleyelim. Yemek gelsin gene. Bunlar da habire yemek geliyor. Maşallah. Keşke hapishaneye düşsek. Birleştir. O çatallar da uzun bir sopa yapıyorum. Acaba sopayı ne için kullanacağım? Kılıç gibi bir şey oluyor. Biraz daha uyuyalım. Yemek gelmedi. Şimdi bu kılıcı bir şeyi almak için kullanmamız lazım. Aha! Lambayı açmak için kullandım. Şu an lambanın devrelerini açtık. Bak bu oda kilitlenmiş. Bu odayı kilitlemişler. Acaba bu çatalları birleştirip o odaya ulaşabilir miyiz? Yok. Oda açıktı bak. Şimdi kapatmışlar odayı. Demek ki gitmişler. Şu anda tek kaldım. Ama yerinde çıkmak istiyorum, imdat. Tuvalete mi sokacağım çatalı? Yok. Bunu tuvalete tıkayalım. Aynen aynen tuvalete tıkayalım. Şimdi su dolacak bak. Yeah, tuvalet suyu, boklar. Daha çok bok.
Daha çok bok. Bitti, tıkandı, bozuldu. Bozduk, tuvaleti bozduk. Ne oldu şimdi, sıçamayacağım da. Buraya kadar su ulaştı. Aa dur. Bak bu çatallarla bu suyu birleştirebilirim. Bunu birleştirmemiz lazım. Aynen aynen aynen. Kısa devre yaptırdım. Çatalı buraya koyup kısa devre yaptırdım. Ne oldu şimdi? Aa, kapımın kilidi açıldı. Kapımın kilidi açıldı. Yeah. Dur, hücre, hücremin kilidini açmayı başardım. Hücreme kısa devre yaptırdım. Burada alacağım bir şey yok mu? Tamam, gidiyorum o zaman. Heh. Tamam, ikinci kapı. Burası tuvalet. Sadece şey için. Burada bilgisayar var. Şeyleri kontrol ediyor. Burada da benim hücrem. Burada da kamera var. Bu kamera muhtemelen bizi görürse sıçarız. Hı, şimdi bilgisayardan kamerayı kapatalım o zaman. Oh, kart buldum. Mouse'un altından kart çıktı. Ne kadar garip. Ne kadar güzel saklıyorlar. Evet, burada kamera dosyası var. Oh, buraya çeken bir kamera. Kapat kamerayı. <laughs> Yeee, kamerayı kapattım. Çok akıllıyım. Burada ne var? Burada da kaydedilmiş kayıtlar var. Açalım bakalım. He, buraya özel giriş lazımmış. Burası kilitlenmiş. Şu kartı şuradan geçiremez miyiz? Şu kartı şuraya çakalım. Dur bir dakika, tuvalete girmek istiyorum. Şu tuvalete girmemi sağlamaz mı bu kart? Şu kart bari. İlk önce kaydımızı silmemiz lazım. Şimdi kaçtığımızın görüntüsü kameraya kaydedilmiş, tamam mı? Bak bu kamerada bizim kaçtığımızın görüntüsü var. Ama bunu silmemiz lazım. Buradan delete record deyip silmemiz lazım tarihini bak. Tarih otuz. Dur. Bana kesme işareti lazım. <laughs> otuz sıfır sekiz iki bin on altı. Yeşil senedin. Öyle bir kayıt bulunamadı diyor. Nasıl bulunamadı? Türkçe yok mu bilgisayarım? Ben niye İngilizce konuşuyorum? Türkçe kullanmak istiyorum ben bilgisayarımı. Dur o zaman bir gün öncesini muhtemelen. Open record sıfır sekiz iki bin on altı. Kayıt bulunamadı diyor. Ne yapacağım? Ne bok yiyeceğim şimdi? Şu kapıyı açar mısınız? Kakam geldi ya. İlla şey özel çalışanların tuvaleti mi burası? Ben de sıçmak istiyorum. Hayır. Ha dur, kayıtlı olduğumuz günü bulabiliriz. Bekle, girdiğimiz günü bu duvarda yazılan şeylere göre bulabiliriz. O günde silinen rekortlara bakabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, on dört, yirmi gün önce girmişiz hapse. Yani yirmi gün önceki kayıtlara bakmamız lazım. Değil mi? yirmi gün önceki. Evet dur. Ee, yirmi gün önce ne zaman oluyor? onu mu oluyor? onu. Ya onu ya da dokuzu ya da on biri bilmiyorum. O kadar hesap yapamadım. Hepsine bakalım. onu değil. sıfır dokuz iki bin on altı. Bu da değil. iki bin on altı. Bu da değil. Hmm. İşte duvarda yazıyor bir, iki, üç, dört, beş, altı yazıyor. yedi, yedi, on dört. Nerede hata yapıyoruz? Şimdi bir dakika dur. Dur. Burada buraya yapacağız, tamam mı? Aa anladım. Hep tire koyuyorum abi. Bak burada tire var diye buraya tire koyuyorum. Tire koymayacağız. Ay yazacağız abi. Mal, mallığın, mallığın şu anda daniskasını yap. Daniska ne ya? Çok sihirli şey oldu. Her neyse dur. yirmi gün önce girdiğimize göre on birinci gün olması lazım. Ve onuncu gün kaçıncı ay oluyor?
sekizinci ay iki bin on altı oluyor, tamam mı? O gün yok. Dur. dokuz, o zaman on bir, yirmi gün önce ne zaman oluyor? yirmi gün önce girdiysek on bir olması lazım. on biri sıfır sekizi iki bin on altısı. Bak bakalım. Yes! Yes, silinmiş kayıtlar var. Dur. Bizim oda numaramız hangisiydi? Doğru, oda numaramıza bakmamız lazım. otuz iki on bir elli sekiz. Tamam, otuz iki on bir elli sekize bakacağız. otuz iki on bir elli sekiz bir sıfır sekiz iki bin on altı. Abi çok çok zekiyim. Şimdi otuz iki kaç yazıyordu lan? Kaç yazdığını unuttum. Dur, oda numaramızın kaç olduğunu unuttum. <laughs> otuz iki yüz elli sekiz, tamam tamam. Beynim durdu beyler, kusura bakmayın. otuz iki yüz elli sekiz. otuz iki yüz elli sekiz, otuz iki yüz elli sekiz, otuz iki yüz elli sekiz. Heh, buldum. Sil. Yeah, sildim. Oda numaramı sildim. Yeah, artık gidebilirim gerizekalılar. Abi, abi çok iyiyim. Kaçtım. Hapishaneden kaçtım. O oyunun yaratıcısı Karim Muhtar. Türk mü bu? Karim. Ka Muhtar, Muhtar Türk olması lazım. Bilmiyorum. Güzel oyundu. Hoşuma gitti. Ama benim seviyeme göre bir oyun değil. Anladınız mı? Bir de şimdi the ofisten kaçma oynayalım. Ofisten kaçış. Şimdi ofisin içindeyiz. Şimdi bizim buradan kaçmamız için parmak izine ihtiyacımız varmış. Parmak izini nasıl alacağız? Telefonumuz var. Ee, kapalıymış ama açılmıyormuş. Şarj etmemiz lazım telefonumuzu. Burada bir telefon daha var. Burada kalemler var. Al kalemleri. Peçeteyi de al. Tamam, ne yapacağız şimdi? Burada tarih var. He. Buluşma. on sekizinde buluşma varmış. Kaç gün kalmış? iki gün kalmış. on beşinci gündeyiz. Numarayı nereden bulacağım peki? Sigara içilmez diyor. Hah, telefonu çıkardım. Diyal. Diyal ne lan? Telefonla ilgili bir şey yapacağız abi. Ama telefon numarasını bilmiyoruz. Telefon numarası. Ah, burada kağıt buldum. Çekmecede. Ha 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 ha. Yeah, anahtar. Abi çok zekiyiz. Anahtar çıktı. Anahtarı nereye mi sokacağım? Anahtarla bir şey açacağız ama neyi açacağız? Anahtarlık bir şey yok ki. Buraya mı sokacağız anahtarı? Anahtarlık bir şey yok. Anahtar var, anahtarı kullanacak bir yer yok ya. Bu ne salakça iş. Şifreyi nereden bulacağız? Şifre bu olabilir mi? elli dört yüz seksen iki. Toplamı muhtemelen. elli dört ile yüz seksen iki toplarsak kaç eder? iki yüz otuz altı. Yes, iki yüz otuz altı, çok zekiyim. Bir de hesap makinesinden bakalım. Sağlama yapıyorum arkadaşlar, mallığımdan değil. Artı yüz seksen iki. iki yüz otuz altı, evet çok zekiyim, doğru bilmişim. Yeah, şifre o değilmiş. Hayır. Şifre bu kadar basit değil. Aha, çekmecenin anahtarıymış bu, tamam. Priz ve bir de kağıt. Kağıtta ne yazıyor? otuz beş bin üç yüz elli artı altmış beş bin. Aa, pasaportunda yazmış. P, P, bir de yıl. D D M D D M D D M D D M. Şifre oymuş.
Hayır, bu da değil. Orada yazanın aynısını yazdım ama o farklı bir şey demek istiyor bence. Neyse dur, charge edelim şeyimizi. Devre dışıymış bu. Ha, prizi çıkardım. Tamam, buradaki prizi buna takacağız çünkü farklı uçlu. Farklı uçlu şarj kabloları bunlar. Neyse, charge edelim telefonumuzu. Telefonu aç. Şifre gir. Lan her şeyde şifre var, ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım, bir şey de şifresiz yazın ya. Pin girin diyor. Pinimiz ne olabilir? iki yüz otuz altı mı pin? Deneyelim, iki yüz otuz altıyı deneyelim. iki yüz otuz altı. Yok, bu da değil. yüz seksen iki. Bu da değil. Dur abi, burada bilgisayarın şifresini vermiş zaten. B-Day, B-Day, D D M, D D M. B-Day ne? Geri zekalı. otuz beş üç yüz elli altı artı altı yüz altmış beş. Bunun toplamı mı yoksa şifre? Dur. Bunun için hesap makinesi lazım. yüz bin üç yüz elli. Hayır. Aa! on beş. Ha dur, günü yazmamız lazım galiba. Yıl, gün, aya ihtiyacımız var. Aynen aynen aynen. B B Day, B B Day tarih demek. Doğru doğru doğru. on beşi. Bugün on beşi. Hadi on beşi çizik attığımıza göre on beşi. September. September hangi ay oluyor? Dur çeviriden bakayım. Aa, bilmiyorum arkadaşlar, ne yapayım. Eylül, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül. Eylül dokuzuncu ay. dokuzuncu aydayız. dokuzuncu ay on beşi. Tamam dur. Şifrenin ne olması lazım? on beş sıfır dokuz iki bin on dört. Aa! on dört. Hayır. Birth B-Day. B-Day. B-Day ne demek? Birthday olabilir mi? Doğum günü olabilir mi abi? De doğum günü nereden bulacağız? Doğum günü on sekizde olabilir mi? Başka bir şey var mı burada? Aha. Geri ileri gidebiliyoruz. Geri ileri gidebiliyoruz. Ağustos. Ağustos'ta bunun doğum günüymüş. Yani doğum günü şifresi olabilir. on dokuz yazıyor çünkü. on dokuz deneyelim bir daha. Dur bakalım. on dokuz. on dokuz ee, sıfır sekiz iki bin on dört. Hayır, yılı, yıl ne peki? Doğum günü diyor. Doğum günü. Doğum günü. Bilgisayarın şifresi doğum günü diyor. Day day I. Aa, anladım, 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 anladım. Doğum günü, tamam, doğum gününün günü, günü, yılı, ayı, günü, günü, ayı. Gün, gün, ay, gün, gün, ay. Tamam, anladım, anladım, anladım. Biraz zor bir şifreymiş ama kesin bu. yüzde yüz. Günü ne zamandı? Dur bakalım. Günü on dokuzu ve ayı da sekizi. Yani gün, ay, gün, ay. O zaman ne oluyor şifre? Gün, ay, gün, ay. Ah! <laughs> Ayağım duvarı, var, var. Tamam, bu zormuş. Bu oyun daha zormuş. İnternet. İnternet kapalı. Documents. Dokümentlar.
Bu açık değil. Ha, şifre. Bilgisayar şifresi yazıyormuş. Ha, telefon pini otuz iki yirmi iki. Tamam, burada var. Reportlar falan açılmıyor. Tamam. Burada mail, bu da açılmıyor. Sadece bilgisayar şifresi, şey, telefon şifresi açılıyor. otuz iki yirmi iki. Tamam. Nasıl? otuz üç otuz otuz üç yirmi ikiymiş. Pardon pardon pardon, yanlış okudum. Evet, burada ne var? Facebook, Play Store, telefon, kontakt, konuşabileceğim kişiler. Aa dur bak, bekle bekle bekle. Burada telefondakinin adı yazıyordu. Neydi telefonda yazan adamın adı? Bekle, bu telefondan arayabiliriz onu. Dial'i aramamız lazım. Dial, Dial. Dur, Dial'ın numarası lazım bize. Dial. Dial yok mu? Dial. Concierge. Concierge ne demek abi? Bir dakika. Herkesin adı yazıyor da concierge bir isim mi? Onu anlamadım. Concierge, kapıcı. Ha, kapıcı demekmiş bu. Kapıcıyı arayalım. Yani pizzayı arasak açmaz. Kapıcıyı arayalım. Tamam. yüz yedi yedi yüz dört. Kapıcı demekmiş. yüz yedi yedi yüz dört. yüz yedi yedi yüz dört. Numara meşgul. Nasıl meşgul? Aç gerizekalı, aç aç. Aç aç. yüz yedi yedi yüz dört. Ara. Aha, arıyoruz. Hey. Ben e, şeyde mahsur kaldım. Lütfen kapıyı aç. Ha, üzgünüm, hemen geliyorum diyor. Aha, geliyor, kapıyı açacak bize. Yeah, kapıcı. Kapıcı aç, kapıcı. Kapıcı. Kapıcı hemen geliyorum dedi. Kapıcıyı bekliyoruz. Hadi kapıcı. Ya açamıyoruz abi. Buradaki şeyleri mi kullanacağız? Neyi kullanacağız? Açıl. Silgi. Hayır. Peçete. Peçete. Aha. Peçeteyle orayı sildik. Aa, peçeteyle orayı sildiğimiz için çalışıyor. Dur. Ah! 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 Kaçtım. Kaçtım. Şöyle alkışlama biçim var mı abi? <laughs> Ne kadar güzel bir bulmacaydı. Bundan on beş dakikada çıktık. Diğerinden o, o diğerinden de bu civarda çıktık on beş dakikada. Yani yarım saatte bitirdik. Woo! Beni zorladı ama kaçtık bundan da. Çünkü neden? Çünkü beyin. Beyin. Ne dedim? Beyin. Kendi beynimi takdir ediyorum. <laughs> Şey, ego kasmayayım. Ego kasmaya bu kadar gerek yok ama beyin yani. Şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İki tane kilitli kalma oyundan kaçma oynadık. Ben bu oyunları çok hoşuma gitti. Keşke daha önceden çekseydim. Bilmeceli bulmacalı oyunlar hoş oluyor. Bir de kaçış oyunları da çok güzel. <laughs> Bir çok yaşa alırım. T'ye alırım, çok yaşa. Kanala abone olabilirsiniz. Sağ altta bakın, tam burada butona basın ve abone olun. Ve tam şuradaki videoya tıklayarak çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Şey böyle ameliyat yaptım böyle ne? Yani bağış yapacağım video en yakın sürede gelecek. Aksilik oldu, yapamadım. Zaman bulamadım daha doğrusu. Çünkü İstanbul'a falan gitmem gerekecek. Muhtemelen dönüşte yapacağım. Bir dahaki haftaya aksayabilir. Bir dahaki hafta pazartesi. O yüzden de şimdi söyleyeyim dedim.